Herkese merhaba. Ee, Speaking Writing bölümünü bit- bitirmiştik. Şimdi Reading bölümünün ilk bölümü, yani ilk kısmı olan e, Multiple Choice Single Answer, yani çoktan seçmeli tek cevap bölümüne gelmiş olduk. Bu, bu kısım aslında klasik diğer sınavlardan aşina olduğumuz paragraf soruları tarzında ilerleyecek. Ee, verilen kısa bir metni okuyarak tek bir doğru cevap seçmeniz istenir. Metin seksen yüz yirmi kelime arasıdır. Soru genellikle ana fikir, detay, çıkarım veya amaç odaklıdır. Nasıl e, Y D S veya YÖKDİL sınavlarında da aynı şekilde e, paragraf soruları çıkıyorsa burada da aynı şekilde paragraf soruları çıkacak. Y D S ve YÖKDİL'den bir tık daha e, kolay oluyor. O konuda içinizi rahatlatayım. Her soru için belli bir süre verilmez. Toplam reading süresi otuz dakika olur. Yani bu ne kadar soru verildiyse o kadar e, soruyu otuz dakikada çözmeniz istenir. Puanlama sistemi e, çoktan seçmeli sistem olduğu için puanlama sistemi gayet açık. Doğru cevaplar puan getirir. Negatif puanlama yoktur. E, hiçbir zaman yani üç yanlış bir doğruyu götürüyor gibi bir şey söz konusu değil. Her doğru cevap reading bölümünün toplam skorunu bir şekilde etkiler. Evet, soru tü- türleri sıklık olarak main idea purpose soruları çok, yani metnin ana fikri nedir soruları oldukça sık çıkar. Hangi bilgi metinde geçiyor, geçmiyor, detail fact e, soruları da e, yine orta sıklıktadır. E, inference implication doğrudan yazılmayan ama çıkarılan bilgi, inferred, hani aynı inference soruları, aynı sorular şeyde de var. E, attitude, tone soruları, yazarın bakış açısı soruları biraz daha az sıklıkta çıkabilir. Stratejiler ne olabilir bunları çözmek için? E, adım adım yaklaşık, yaklaşım önemli. Öncelikle soru kökünün bizden ne istediğini mutlaka bilmek lazım. Ben bunu daha önceki Y D S YÖKDİL veya Y D S ile alakalı e, veya e, Y D T ile alakalı e, videoları çekerken soru kökü analizi ne demek? Onunla alakalı çok fazlaca bilgi vermiştim. Soru kökü analizi, sorunun bizden ne istediğini çok iyi bilmek lazım ki ona göre e, okunur e, verilen reading parçası. Eğer ana fikirse e, ne yapıyoruz? Metnin genelini ilgilendiren bir cevap arıyoruz. Ama çık, işte çıkarılan detay gibi sorularda metnin bir bölgesiyle alakalı e, sorular oluyor. O yüzden e, soru kökünü tam iyi anlarsanız bize bir ışık olacaktır doğru cevaba giden yolda. Evet, <clears throat> pardon. Bu Bizi doğru bilgiye yönlendirir, yönlendirir ve zaman kazandırır. E, metni aktif şekilde okuma. Skimming yani e, şimdi iki yöntem var. Scanning ve skimming. E, skimming ana fikri bulmak, yani ilk paragrafta veya son paragrafta ilk iki cümle, üç cümle, son iki cümle, son üç cümlede az çok e, ana fikirden ana fikri çıkartabiliriz. O şekilde görebilirsiniz. E, scanning ise herhangi bir detay aranıyorsa, yani parçanın içinde ya da bir çıkarım yapılacaksa daha e, uygundur. E, seçenekleri eleme yöntemiyle değerlendirmek lazım. İşte her seçeneği doğruluğunu metne göre kontrol ederek tek tek ele. Şu sorular, şu soruları e, sorabiliriz. Bu bilgi doğrudan metinde geçiyor mu? Yazar bu görüşte mi? Genelleme veya çarpıtma var mı? Evet, bu bu tarz sorularda şık elemek oldukça <clears throat> bizi şey yapacaktır. Çünkü bir sonraki bölümde multiple choice, multiple answer, yani çoklu cevap olduğu için orada elemek daha zor. Burada e, uygulayabiliriz. E, emin olmasak bile bize en yakın şıkkı cevabı işaretlememiz lazım. Biliyorsunuz boş bırakmak e, bir işe yaramıyor Pearson sınavında. Geri dönme alışkanlığı kazanma zamanımız yetmeyebilir bu konuyla alakalı. E, onun için e, sorunun şey esnasında o konuda yani geride bizi e, bırakacak düşünceler bırakmamak lazım. Okey. Yani o, o düşüncelerle kafanızı meşgul etmemeniz lazım. Hatalar ne? İlk gördüğünüz doğruya atlama hikayesi. Gerçi burada da atlamak yazmışım ama ilk gördüğünüz doğruyu işaretleme yazsaydım daha e, <laughs> şey olurdu. E, profesyonelce olurdu. Kusura bakmayın. Diğer şık daha güçlü olabilir. O yüzden şey yapmak lazım. Diğer şıkları da okumak lazım. Detayı ana fikir sanmak önemli. E, yani orada verilen bir örnek, bir argüman e, oranın ana fikri olmayabilir. Yani geneliyle hakkıyla hakkında bir fikir olmayabilir. E, hepsi olabilir hissiyle işaret etmek, tam emin olmadan hızlı karar vermek. E, şimdi hepsi olabilir e, şeyi e, tarzı e, aslında bizi bazen çok aşırı yanılmaya götüren bir tarz. Onun için e, elemek kısmını e, iyi yapmak lazım ki bizim için, bizim için bizim işaretleyeceğimiz seçenek az olsun. Evet, günlük bununla alakalı beş soru e, hazırlayabiliriz. E, yanlış cevapların neden olduğunu analiz etmek lazım. Ma- sebep soru kökünden mi kaynaklanıyor? Teksti tam anlamıyla Anlamamaktan mı kaynaklanıyor? Bakın cümlede e, ya da paragrafta bilmediğiniz kelime olması onun tamamını anlayamayacağınız anlamına gelmez. O yüzden bilmediğiniz kelime olduğu zaman şunu diyemezsiniz. Yani ben tamam bu ben bu kelimeyi bilmiyorum, bu şeyi geçebilirim gibi düşünmeyin. Onu parçadan çıkartabilirsiniz. O o konuyu mutlaka bir çıkarım yapabilirsiniz. O kelimenin eee, anlamıyla alakalı. Yazarın amacı, tonu e, nedir? Yazar bunu eleştirisel bir tonla mı yazıyor? Destekleyen bir tonla mı yazıyor? Bilimsel bir tonla mı yazıyor? Yoksa sadece aktarıyor mu yapılan çalışmaları? Bunları iyi değerlendirmek lazım. Örnek bir soru. Uh, in many urban areas, green spaces such as parks and community gardens are being integrated into the city planning. These spaces provide not only environmental benefits like cleaner air and reduced heat, but also, but also, bir de değil mi? And psychological advantages. People who spend time in green environments tend to experience less stress, greater happiness, and improved concentration. Moreover, ek olarak daha fazlası access to greenery has been linked to lower crime rates and stronger community ties, making urban green spaces essential for sustainable city living. Evet. Şimdi aslında buradan şimdi okuduk genel olarak bakın green, green, green kelimesi oldukça çok geçiyor. Değil mi? Ee, buradan e, aslında ana fikrin green spaces yani green e, environments olduğunu çok rahat anlayabiliyoruz. Evet, soruya bakalım. According to passage, why are green spaces considered essential in urban planning? İşte şehir e, planlamasında niye önemli olduğunu e, yeşil alanların e, bu bu parçada nasıl geçiyor diyor. Tabii e, orada advantage'ı disadvantage'ını direkt veriyor, değil mi? Avantajlarını dezavantajlarını direkt verdiği için düzeltiyorum. Avantajlarını veriyor. Dezavantajlarını vermiyor. Hem e, environmental avantajlarını hem e, psychological avantajlarını veriyor, değil mi? Bakalım. Oradaki cevapta they support both environmental and social well-being oldukça bizim için e, yeterli ol- olacaktır. Bakalım A şıkkına. They help reduce government spending on healthcare. Öyle bir e, çıkarım yapamayız. Evet, sağlık konusunda şi faydaları var ama parçada geçmiyor. Hani şunu mutlaka iyi idrak edin. İşte tamam, evet, yeşil alanlar e, şeyi düz- a- azalt, sağlığı düzeltir. Ben bunu biliyorum deyip bunu işaretleyemezsiniz. Bakın parçada olan neyse o. Sizin bilginiz, yorumunuz, çıkarımınız hiçbir önemi yok.
Parçadan yapmanız lazım onları. Bakın, they increase property values in city neighborhoods. Ev fiyatlarının yükselmesi konusunda bir şey söylemedi, değil mi? They allow for the construction of, of a new recreational buildings. <clears throat> Öyle bir bilgi de yok. İzin verir diyor şeylere, yeni rahatlama e, binalarının şey yapmasına. Zaten bina ile alakalı bir şey söylemiyor, değil mi? Bakın e, B şıkkı doğru cevap. Environmental benefits, clean air, reduced heat, social ve and psychological advantages, less stress, happiness, lower crime. Değil mi? Bunları hep söylüyor. Bu hem çevresel hem de toplumsal faydaları içeriyor. B şıkkıyla tam örtüşüyor. Diğer seçenekler metinde geçmiyor. Evet, bakın bir ufak bir analiz yaptık. Zaten hep karşılaştığınız sorular bunlar. Bu zamana kadar e, muhatap olduğunuz sınavlarda hep karşılaştığınız sorulardı. Y D S, YÖKDİL, Y D T, işte Erasmus sınavı, işte üniversitelerin hazırlık geçme sınavlarında ya da herhangi bir işe girerken herhangi bir sistemin hazırladığı sınavda hep karşınıza çıkan sorular. P T E'de de mevcut bu sorular. Onun için okuduğumuzu iyi anlamamız gerekiyor. Reading'in ilk bölümü. Evet. Ee, kendinize iyi bakın. Ee, Reading bölümüne başlamış olduk. Ee, umarım e, Reading bölümü alınabilecek puanlar, yüksek alınacak, alınabilecek puanların içerildiği bir bölüm mutlaka. O hani e, o speaking, listening'in getirdiği stres de yok. O yüzden ee, iyi yapmamız lazım. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.